Patlıcanı sevmeyenlere bile patlıcan sevdirecek süper bir humus tarifiyle geldim. Önce patlıcanlarda küçük delikler açıyoruz. Sonra folyoya sarıyoruz. Sonra da doğruca fırına közlenmeye. Patlıcanlar közlenirken biz de sarımsaklarımızı soyuyoruz. Üzerine yağ koyuyoruz. Bir kapak kapatıyoruz ve doğruca ocağa pişmeye. Pişen sarımsaklarımız hala sıcakken çeri domateslerimizin üzerine gönderiyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz bekletiyoruz. Közlenen patlıcanlarımızı soyuyoruz, blender alıyoruz. Üzerine tahinini koyuyoruz, limon suyu sıkıyoruz, tuz koyuyoruz ve çekiyoruz. Sonra da üzerine bu domates ve sarımsağımızı gönderiyoruz. Yanına bir dilim ekmek ve doğruca mideye. Ne demek patlıcan sevmiyorum? Tahin, patlıcan, üzerindeki sarımsak ve domatesle muazzam bir uyum elde ettik ve harika bir şey çıkardık ortaya. Afiyet olsun.